Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar sadece atak kartlarıyla oynayacağız. 8 tane atak kartımız var ve elimden geldiğince de hasar vuran atak kartlarını almaya çalıştım. Hadi başlayalım. Yani baştan söyleyeyim, bunlarla kazanmamı falan beklemeyin. Kazanmak için oynamıyorum. Ama size şunu söyleyeyim, en güvendiğim kart şu anda Elektrodev. Şimdi şöyle bir şey var. Full saldırırsanız bir insana adam dağda kart toparlar, size saldırır. O kötü bir şey mesela. Bu yüzden bununla çok karşılaşacağız bu videoda. Tamam, binasını çıkarttı, bu hoş bir şey. Ya arkadaşlar bu videoyu çekmemiz gerçekten çok zor. Sadece atak kartları olmaz. Savunma kartı lazım. Büyü lazım. Binası çıktı eline en azından. Hadi dev golem vur. İlk sayını basalım. Keşiş yok diye bastım ilk sayını. İlk sayını koruyacak kartım yok. O zaman atak yapalım, zaten başka bir şey yapmıyoruz. Hadi vur yumurtaya. Ya zaten savunamıyorum. Niye yumurtadan çıkıyorsun? 7 iksir kullandım ya. Sırf yumurtadan anka çıktığı için. Bana böyle bir küçük kartlar lazım. Büyü lazım. Adam gibi savunma kartı lazım. Neyse en azından yaşıyoruz. Bu da bir şey. Bu çok agresifti. 7 iksir kullandım. Ben de 7 iksir kullandım. Bomba kulen yok. Ya niyeyse hiç kazanacakmışım gibi gelmiyor bana. Şimdi belki ilk sayını kurabiliriz diyecektim. Tabii ki de rahat bırakmaz beni. Terse çekelim. Terse çekmek önemli ya. Bomba kulesi çıktı. Hatta bir çılgınlık yapayım mı? Hazır mısınız? Full atak kartları. <laughs> Saldırın. Tamam, düşündüğüm kadar etkileyici olmadı. Amacım şu anda binasını yıkmak. Tomruğu yok elinde, mezarlığı basıyorum. Hadi mezarlık, sana güveniyorum. Şu destede sana güveniyorum ya. Vur fıçı. Yuh, yeniyoruz.
Gene binasını çıkartıyor. Bu adamın hatası sürekli binasını çıkartması. Binasız da idare edebilirdi bence. Şimdi her şeyimi atıyorum. Zaten savunamıyorum. Hadi vurun. Oh be. İlk maçı kazandık. İşte bana şunu yapıyorlar ya, bir şey yapamıyorum. Nedense ucuz kartlara bir tepki veremiyorum. Mesela bu fıçı vuracak. Yapacak bir şeyim yok. Hani sonlara doğru bütün kartlarımızı atıyoruz ya, orada bana bir rahatlama geliyor. Bütün atak kartlarıyla saldırmak. Binasını çıkartmıyor. Çıkarttı, tamam. Aha. Kaçırdı roketi, yok artık. Hadi vurun. İksiri yok. Çok komik olay ya. Bu desteğiyle ben nasıl yeniyorum? Bir de peş peşe maçlar yapıyoruz. Ana kuleye kadar gitmek istiyorum ya. İksiri yok ya. Vur koç binicisi. Bende savunma diye bir şey yok zaten. O yüzden <laughs> kulemi alacağını varsayıyorum. Ana kuleye gitmeye çalışıyorum. Gene bir Tesla'sını çıkartmasını istiyorum ben.
Yay. Bullseye.
Ne yapayım ben şimdi o prensese? Mecbur dev goblin atıyorum. Tesla'nı çıkartırsam da ayrı bir güzel olur. Güzel, tamam. Şimdi arkadan bir koçbaşı, önüne bir elektro dev. Binası da yok. Düşünmesi bile beni mutlu ediyor. Ben ona ne yapayım mesela? Hadi vur, her şeyimi basıyorum. Tomruğu çıktı. Daha çok vurmamız lazımdı. Kurduk defans yükseğini. Biz ana kuleye saldıralım. Zaten fıçısını savunamayacağım. Dev goblin geliyor. Hadi 3 taç. Şarjım bitiyor. Az kaldı, az kaldı.
Yay.
Hadi saldır.
Hayır hayır, savunamıyorum. İnanmıyorum, kaybettik. Ya destemiz çok troll. Sağlık olsun ya. Hadi son maçımıza geçelim. Ben bu kanalı ilk açtığım vakitlerde aklıma gelmişti bu atak kartlarıyla oynamak fikri. Ama diyordum ki herhalde çekemem yani, bir maç bile kazanılmaz diye düşünüyordum. Ama bugün birazcık fikrim değişti. İlk maçı yendik, ikincisini yenmek üzereydik. Demek ki kazanılabiliyormuş. Bu üç maçı da bu arada peş peşe oynuyorum, haberiniz olsun. Tomru var. Arkadaşlar bu oyunu oynarken şöyle düşünebilirsiniz. Mesela 4x geliyor ya üzerime. O 4x'leri yutup atağa çıkıyorum. Şu an mesela 8x'leri yuttuk. 11x'leri yuttuk. Ve binası çıktı. Şimdi arkadaşlar çift taraflı baskı yapalım. Koç başını tersten basacağım. Arkasına koç binicisi atacağım. Elektrolev'in. Tutarsa kazandık. Sola iksiri kalmadı. Sol gitti. Tamam. Yok yok, savunamayız. Hiç denemeye bile girmeyeceğim. Evet, bu da şöyle bir kamu spotu olsun arkadaşlar. Defans kartları önemlidir. Adam 3 taç çekecek bana. Solu aldık sayılır gibi gibi. Yok ya, bu videonun ikincisi gelmez. Mesela siz olsanız bizim destemize hangi kartı eklerdiniz merak ediyorum. Ben en iyi şekilde böyle yapabildim. Şöyle sağ bir koçbaşı bıraktım. Solu almamız lazım. Hatta dev goblin yapalım. Bir de mezarlık. Tamam, buradan 3 taç olur mu? İmkansız gerçi. Yok, izin vermedi. Ama bayağı vurduk. Tankı geri çektik. Birinciye bakıyor şu an kule. Defans bilgisayarı.
Ben nasıl savunayım bunu? Aa, deprem de varmış. Yok ya. Ha. Bundan sonra yapabileceğimiz tek şey dua etmek. İyi oyundu. Can çekişiyorum şu an. Neyse, bir tane maç kazandık ya, bana yeter o. İkincisini yendik sayın zaten. <laughs> Evet, maçlar bu şekildeydi. Tam istediğim gibi gitmedi video ama yani tatlı maçlardı arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.